Kuzinede ıspanaklı pide, peynirli pide, patatesli pide yapıyoruz. Hamurunu hazırladık. İçine ıspanaklarını koyduk. Üzerine biraz da yoğurt ekledik. Yoğurt sürdük daha güzel kızarması için. Şimdi daha önceden ısıttığımız kuzinemize sürdük. Evet, kontrol ettiğimizde yavaş yavaş pidelerimiz rengini almaya başlıyor. Evet, pidelerimiz bakalım ne durumda. Evet, pidelerimiz kızarmaya başlamış. Hatta olmuş. Çok da güzel gözüküyorlar. Evet, pidelerimizi pişirdik. Şimdi fırın bölümünden çıkardık kuzinenin. Altları biraz daha kızarsın diye üzerine koyduk. Ondan sonra servise hazır. Afiyet olsun.